Selamlar arkadaşlar. Bugün ne çekeceğiz serisinin part yedinci bölümündeyiz. Bugün Steal a Brainrot'un devamını çekeceğiz. Arkadaşlar ben video dışında oynadım. Bu Bombombini Guzini'yi çaldım. Videoya girerken de bunları aldım. Bunlar gelmişti. Elmas Rana Tostorino ve Bombardiro Crocodilo gelmişti. Onları aldım. Mami gel sen Bombardiro Crocodilo vereyim. Bunları satalım. Şunlar bir işe yaramıyor. Mami gelsene oğlum. Mami.
Ya üç bin turbo çalıyordum ya.
üç bin turbo mu var?
Evet.
Nerede?
Ya benim yanımdaki şeyde.
Şeker geldi. Şeker yapısı.
Ya benim param yok, param yokken gelene bak.
Şeker bu benim neydi lan? Reçel tabancası.
Ücretsiz döndürme mi kazandım?
Aha beleş döndürme. üç bin turbolu nere? Ay benim üç bin turbo hayalim ya.
Ballerina cappuccina.
Fred mi? Yeni mitik.
Beyler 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 troll.
Yeni mitik, yeni mitik, yeni mitik, yeni mitik, yeni mitik.
Kendi troll troller çıktı.
Cavallo virtuoso.
Kendi troll troller çıktı çarktan.
Aynen. Oha!
Vallahi be.
Sen ne kadar şanslısın.
Cavallo virtuoso.
Yardım et.
Cavallo virtuoso.
Yeni miti almaya çalışıyor. Yeni gelen miti almaya çalışıyor. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Yanımda yardım et.
Neredesin?
Rhino Toaster yine geldi. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da.
Cavallo virtuoso.
Ama benim ben alıyorum gerizekalı.
Cavallo virtuoso.
Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da.
Ha tamam.
Ver bunu.
Cavallo, Cavallo virtuoso.
Al.
Aldım.
Tamam.
Abi sen ne kadar şanslısın.
Rhino Tosterino.
Şeker tralaları tralala geldi. Ona ana hesabını aktarırsın.
Arkadaşlar şok oldum.
Ana hesabını aktarırsın sen onu.
Abi de çala hesaba gelse ya.
Aktarırsın oğlum.
Nasıl aktaracağım?
Bana verirsin, ben de senin ana hesaba veririm.
Sen bana geri verecek misin?
Evet. Bana da bana da en kötü şey geldi. En kötü şey geldi. on k para geldi bana da.
<laughs>
Abi sen ne kadar şanslısın ya. Ben bu üç bin turboyu çalacağım bu arada. Gel üç bin turboyu çalalım kanka. Ama üç bin turbo benim, ben senin şeker tralaları tralalan var.
Tamam.
Oğlum ana hesabımda yeni gelen şey yok lan mitik.
Adam oyundan çıktı sen öyle bir şey değil.
Yok oyundan mı çıktı? Ben aldım ya mitiği, o yüzdendir. Şeker çimpanzini bana yeni geliyor ama. Ya sonra nasıl tralalero tralala çıktı ya.
Abi bu arada çok şanslıyım değil mi?
Chimpanzini bananini.
Çok şanslı.
Ben çok şanslıyım.
Pipi kiwi.
Değil mi?
P P T V. P P T V.
Arkadaşlar şöyle bir şey koyuyorum.
Hadi buradan da şeker tralalero tralala çıksın bari.
yüz like gelirse
Şeker tralalero tralala çıksa benim için alır mısın?
nerede?
Hayır çıkarsa.
Alırım.
Bana mı verirsin?
Veririm oğlum. Bende var zaten kendi şey. Bir tane daha çıkarsa veririm sana. Bir tane daha çıkarsa.
Abi sen çok şanslısın ya. Senin, senin base'e dadandı bu arada biri.
Bananita dolfinita.
Ya bir git. Ben de sana da dadanırım.
Bana mı diyor?
Evet sen benim base'e dolanıyorsun.
Ben niye senin base'e dadandım oğlum?
Brr brr patapim.
Dadanayım oğlum. Mal mısın sen?
Adam bana dadandı.
Server'ın en prosu şu an sensin.
Yardım eder misin? Adam bana dalandı.
Server'ın en prosu şu an sensin. Abin tokat al.
Tabii oğlum. Selam sana imparator. Selam sana. İmparator.
Adana'ya sana. Mitik geliyor kan. Mitik geliyor mu şeker eventinde? Ah be mitik yetişmiyor ya. Lan birisi benim altın bonbon benim kuzenimi çalıyor. Şaka şaka. Benim bonbon benim kuzenimde ne var biliyor musun? Hem altın hem taco var hem de Nyan Cat özelliği var.
Ne var?
Hayırdır oğlum sen benim base'e mi gel gel gel. Ha. Benim base'e mi çalıyor?
Kaç para veriyor saniyede?
bir nokta iki yüz.
kırk dört.
bir bin iki yüz.
kırk dört veriyor lan.
kırk bir bin iki yüz veriyor.
Benim tarala tarala iki yüz veriyor. iki yüz k.
Lan sal bonbon beni kuzenimi lan. Kanka bana yardıma gelmen lazım orada. Bu benim base'imden çıkmıyor. Sen benim base'imden çıkmazsın ha.
Geliyorum.
Bak.
Brr brr
Sen be dur. Sen base'in kapanı
Ben sana bir şey diyebilir miyim?
de.
Ben sana versem sıra sıra rebirth yapsam olur mu?
Olur.
Ama geri vereceksin, söz mü?
Bekle şimdi değil, şeker event'i bitince ver.
Abi kendi trollü trolleme ya.
İki tane şimpanzini banana ne geliyor? Kendi değil ya abi. Bak. Oğlum vermeyeceğim sana bonbon bin kuzini. Adamın base'ine geldi adamdan şeker bir bak. Bu onda bombardiro krokodilo var. Git al kanka, onda bombardiro krokodilo var.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Lan şeker mi tik çıksın artık.
Bana şeker Breakdown Good çıktı.
Bana da keşke şeker o din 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 dun ma din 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 dun çıksa ya, alırım. Elmas koko. Kanka birisinde Coco Fanta Elefanta var iki tane.
Oo nerede o? İsmi ne? Ha gördüm. Daha saniyesi var onun ama.
Luka sana bir şey yok. Kaç saniyesi var? Kaç saniyesi var?
Bir kırk beşti en son baktığımda. Tung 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 sahur.
Tung tung tung
Tung tung tung sahur. Oğlum niye ağlıyor mal mısın sen?
Ne?
Sen niye tung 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 sahur oluyor?
Rebirth.
He.
Borbaloni luli loli.
Trip to troll.
Kanka çabuk gel, on saniyesi kaldı, on saniyesi kaldı, on saniyesi kaldı, on saniyesi kaldı, on saniyesi kaldı.
Benim de on saniyem var. on saniyem var benim de. Arda arda. Ona vur vur parçala bu maçı kazan.
Vuramadım gitti ya.
Vur vur.
Kapattım base'i.
Lan şeker event'i bitecek, bir tane bile mitik gelmedi.
Kapattım. Bu arada arkadaşlar en büyük gelişim oldu bu video.
Bu arada tralaları tralananın parasını al, yoksa kız seni geçecek.
Benim için.
Kız seni geç, tralaları tralananın parasını al.
Kim beni geçer oğlum? Beni kimse geçemez. Hadi al mı?
Ya oğlum şeker event'i bitsin, belki güzel bir şey gelir, sen alamazsın.
Svinina Bombardino. Pipi Kiwi.
Trippi Troppi! Hayır! Görmedim.
Gel çabuk gel bu arada.
dokuz saniyem var.
Kanka B'sini biraz geç kapat.
Bananita Dolfinita.
B'sinden gelmeslerini bekle.
Bananita Dolfinita.
Bak kapatma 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 kapatma. Bekle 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 bekle.
Bananita Dolfinita.
Lan beklesene.
Adam geldi.
Kanka adam sanki bir şey yapacak. Aa, ben öyle yapıyorum. Çok fazla sa- saniye oluyor.
Bananita Dolfinita. Bananita Dolfinita.
otuz beş saniyesi var. Biraz geç kapatacağım.
Öyle yap zaten. Ondan koku falan telefonda çalalım.
Ama sen koru. Sen koru, sen koru.
Bambini Crostini.
Neyi koruyayım?
Hayır, kapatacağım ya. Geç. Onu koru.
Neyi koruyayım oğlum?
Beyzi koru. Biraz geç kapatayım. Gel gel koru Beyzi. Gel gel koru Beyzi.
Benim base'imde biri var. Bak bu Luka benim base'ime yine girmiş. Vermeyeceğim oğlum sana bu bonbon mini guziniyi.
Trippi Troppi.
Neye inat ettin? on saniye içinde efsane spawnlanıyor. Benim kaç saniye var? Tamam.
Nubini Pizzanini.
Ben onu alırım. Sana, senin için ben onu alacağım.
Burbaloni lullu.
Ya o geldi.
Burbaloni Luli Loli.
Bura Borbaloni.
Burbaloni Luli Loli.
Benim base'imden çalacak bu arada bu Luka.
Burbaloni Luli Loli.
Vermeyeceğim oğlum sana. Kanka benim base'e gelmen lazım. Acil gelmen lazım hem de.
Burbaloni Luli Loli.
Dikkatli ol. Ha.
Gelmene gerek kalmadı. Git base'ini biraz geç kapat. Sen mi aldın?
Abi aldılar Burbaloni'yi.
Burbaloni Luli Loli.
Aldılar aldılar.
Bu balonu ben alacağım.
Ben çabaladım ama aldılar.
Bu balonu ben alıyorum şu an.
Yemin et.
Berry berry bicus dicus bombicus.
<laughs> Geliyor geliyor.
Burbaloni luli loli.
Bak son anda vurdu. Lucas Hernandez.
Bak ben şu Luka'ya çok sinir oldum ama ya. Bu Baroni Koku telefon.
Abi her geldiğinde şunun otuz sekiz saniyesi olamaz ya.
Perochello lemonchello.
Abi hadi gel evet yapacağım. Al.
Artık şeker event'i bitsin bitsin.
Ne zaman bitiyor? üç dakika sonra. Senin base'in açık, senin base'in açık. Ha, ha.
Kızın mevsimi. Abi kız.
Al.
Cidden
Perochello lemon. Perochello lemonchello.
Luka nerede? Ben o Luka'nın base'inden bir şey çalacağım.
yüz elli iki milyonum var. Ve sıfır rebitim.
Ben o kızdan bir şey çalarım da her şeyimi sana vermem lazım.
Abi her geldiğinde otuz saniyesi var. Kanka otuz dokuz Robux alıyorlar ya.
Robux'umuz olsa biz onu çalarız bu arada.
Robux olsa çalarız onu.
Ana hesap olacak bir de var ya uf. Onu çalamazsak. Vur ona. Base'te mi?
Ama bu yeni oyunculu şey server. Yeni oyunculu server olduğu
Oyundan
Chimpanzini
için sıfır
çıktı.
bananini.
rebirth'i var artık. Vur şuna, vur vur. Çat. Çat.
Oyundan çıktı bu arada kız.
O... Tamam. Tamam.
Video on dakika oldu.
Chimpanzini bananini.
Bir yarım saat.
Lucas'a şimpanzini bana ne oluyordu, ben onu engelledim.
Chimpanzini bananini. Bananini.
Oho, şimpanzini bana ne?
Lucas'a çok gıcık kaptım ya. Bak benim base'e dadandılar. Benim base'e dadandılar.
Lucas'ın şeyini aldım işte.
Benim base'e dadandılar. Benim base'e dadandılar. Yardım et.
Kaç saniye var? Kaç saniye var?
beş, dört, üç, iki. Ne oldu?
Lan ben de takılı kaldım. Ben çıkıyorum buradan.
Beş, dört.
Elmas balerina cappuccino geldi.
Bana da yardım et, bana yardım et, bana yardım et, bana yardım et.
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Gerek kalmadı.
Elmas balerina cappuccino geldi. Alıyorum ben. Bana sal, bana sal.
O benim. Al sen, sen al, sen al. Pardon, pardon. Lucas'a vuracağım. Al. Al. Aa, mitik gelmiyor.
Abi miti kendi event'i bittikten on saniye sonra mitik gelecek. Sen şakasın ya.
Ballerina cappuccina.
Açayım da.
Ballerina cappuccina.
Lan adam elmas balerina cappuccino'yu aldı. Neyse mitik gelecek zaten. Ben anladım. Ne geldi mitik?
Bu yaz Bodrum. Sen ne anlatıyorsun be oğlum? <laughs> Gece oldu.
Mitiği bana sal.
Bomboloni lulli lolli.
Geldim, gizemli benimdir.
Gizemli benim oğlum.
Açım ben, aç.
Şey, şeker tralaları tralalar var.
Blueberrini octopusini.
O orangutan anlatayım, sen al.
Orangutini ananassini.
Sen al. Bu benim işime yaramaz.
Blueberrini octopusini.
Blueberry'nin oktopüsü de benimdir oğlum, sen hayırdır ha?
Blueberrini octopusini. Blueberrini, blueberrini octopusini.
Ha? Ha? Sen benim Blueberry'nin oktopüsüne mi geçiyorsun?
Ben karışmayacağım şimdi.
Blueberrini, blueberrini, octopusini. Blueberrini, octopusini.
Blueberry.
Blueberrini octopusini. Blueberrini octopusini. Orangutini ananassini.
on sekiz, on.
Orangutini ananassini. Orangutini ananassini.
Tuzağa düşürdüm adamı. Base'im açık.
Orangutini ananassini. Orangutini ananassini.
Orangutin ananasını ne alıyor? Bak yüzünden yetişemedim aga. Beyim açıktı. Orangutin ananasını gitti. Kanka ben Johanna kafayı tuttum. O benim hem elmas balerina kapıcınımı aldı hem de orangutinin ananasını aldı. Onu var ya ben. Bunu salarsam beni. Kanka base'imi açıyorum. Git benim tüm her şeyimi al. Base'im açık, git benim her şeyimi al. Ben buna tak kafayı taktım. Base'ime git.
Ya ben burada kilitli kaldım.
Reset çek. Benim base'ime git, her şeyimi al.
Benim tralı travma redik çekeceğim.
Tamam base'imi al. Ben orangutin ananasını almadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Ya oyundan çıkacak ya da ben orangutin ananasını alacağım. Benim base'imdeki şeyleri al. Ben dalmaya gidiyorum. Paramı alayım mı?
Ben senin base'ini tanıdım.
Bomba mini kuzini var oğlum, onları al, ben senden geri alacağım. Çözülmesi gereken bir mesele var da.
Abi girdi kanka, benim base'imdeki her şeyi al, çabuk al, çabuk al, çalacaklar, çalacaklar. Git al, git al, git. Base'imdekileri al, base'imdekileri.
Tamam ben korurum.
Base'imdekileri al demek ne demek?
Alırım ben.
Bananita.
Tamam alıyorum beynini. İlk bunu alayım da para kazanayım.
Lucas ne görüyorsun oğlum sen? He? Ne gülüyorsun, ne gülüyorsun? Sana ben bir şey vermeyeceğim. Rüyanda vereceğim.
Abi bırak sen base'inde kapalı kalsın. Ama o Lucas değil.
Onu alma, diğerini al. yedi buçuk K'lık bitiyor.
Lan benim geliyor. Benim base'im, benim base'im, benim base'im, benim base'im. Koru ne olur, ne olur yardım, ne olur yardım. Ne olur yardım, iki kişi dadandılar.
Rainbow Tung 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 Sahur geldi. Rainbow Tung Tung Sahur.
Tung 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 sahur. Berry berry bicus bicus bombicus.
Dadandılar, dadandılar.
Oğlum base'in kapalı. Oyundan çıktı Johan ya.
Da, kanka içindeler, içindeler.
Kanka nasıl çalacaklar? Base'in kapalı yani senin.
Bombomini gusini.
Ne çalıyorsun oğlum? <laughs>
Oyundan çıkarttım adamı.
Benim babam beni kuzenimi neden çaldın?
Benim. Benim base'e git. Benim base açılacak. Tripi tropi geliyor. Tripi tropi geliyor.
Ha? Hala videoda olduğum.
Nubini pizzanini.
Ney mami?
Video hala açık değil mi?
Açık.
<laughs> Çok uzun tutmadık mı oğlum?
Bir şey olmaz. Ben sen benim içimi çalmadın mı? Çalmamışsın.
Tralalelo tralala.
Sonra gel sen benim şeylerimi çal.
Aldığın an edit yapacağım. Yapayım mı?
Ya.
Yaptım.
Tamam. Sen de gel, ben de rebirth yapacağım.
Gel. Popofiyo popobla.
Tralalero tralala çıktı. Ben Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitmesin ya da.
Bir de birisi olan birisi var artık.
Oğlum babanın gözüne çalıyor önce. Aa ben tung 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 sahurla trip tropi almayı unuttum.
Lucas bana vurmaya çalışıyor.
De bir tattıktan sonra şey yapak. Video bitirek. Tripi tropi tripi tropi tripi tropi.
Trippi troppi.
Tahin pekmez. Tahin pekmez. Boralo YouTube mu? Aa birisinde iki tane Girafa Celeste var.
Ama benimki iki tane.
Lan adam, adam en zengini ben değil.
Nubini Pizzanini.
Ama en, bu rekor kırılmış benim lan.
Nubini Pizzanini.
iki yüz elli milyon yaptım parayı. Bence bitirek videoyu. Çok uzun.
Adamda iki tane Girafa Celeste var ama benim Bombombini Güzelim iki tane Girafa Celeste'den daha iyi.
Trippi troppi.
Trippi Troppi'yi alabileceğini mi sanıyorsun?
Trippi troppi. Trippi troppi. Trippi troppi.
Trippi Troppi'yi alabileceğini mi sanıyorsun Luka?
Trippi troppi.
Gerçek Mami gidiyor Mami. Mami Trippi Troppi gidiyor Mami.
Trippi troppi.
Mami Trippi Troppi gidiyor.
Trippi troppi.
Vurdum ona.
Trippi troppi.
Balerina cappuccino.
Trippi troppi. Ballerina cappuccino. Trippi troppi. Trippi troppi. Trippi troppi.
Oğlum o Trippi Troppi benim benim.
Trippi troppi. Trippi troppi. Trippi troppi.
Ne oldu? Luka Frigo Camelo, Frigo Camelo, Frigo Camelo, Frigo.
Bana vuruyorlar.
Frigo Camelo.
Neyse ben kahvaltı yapacağım, videoyu bitir.
Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitsin. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.